Ben Mayura'ya hiçbir şey yapmadım. Her şeyi bana o yaptırdı. Her şeyi.
Mayura nerede? Ona ne yaptın? Konuşsana, Mayura'ya ne yaptın? Cevap ver.
Mayura'nın yüzünü sivri bir mermerle çizdi. Evli olduğum sürece kader çizgimi asla ciddiye almadı. Ben de onun yüzünde iz bıraktım.
Şu an onun canı çok yanıyordur. Mayura.
Canım kızım. Sakin ol. Derin nefes al. Endişelenme. Her şey iyi olacak.
Ben hemen doktoru arıyorum.
Hayır. Hayır sakın. Hayır. Hayır enişte.
Ama canım, yüzüne bakılması gerekiyor.
Hayır anne. Bu yüzü hiç kimseye gösteremem ben. Kimse beni böyle görmemeli.
Canım ama yaran çok derin. Bir doktora göstermeliyiz. Lütfen Mayura.
Baban haklı. Hemen doktoru çağırmalıyız. Yoksa daha kötü olabilir.
Lütfen kızım izin ver.
Hayır. Size bu yüzle bakabilirim ama dışarıdan birine asla. Asla bakamam anne, çok utanıyorum şu an. Bu yarayla sokakta dolaşamam. Hiç kimseye bu yüzü gösteremem. Lütfen beni anlayın artık ne olur. <laughs>
Neden göstermiyor musun? Ne oldu? Çok mu utandın?
Mega!
Mega. Neler yaptığını biliyorum. Mayura senin yüzünden bu halde. Evde neler olup bittiğini Omkar'a anlatan sensin. Bunu hepimiz biliyoruz. Senin hiç mi utanman yok? Kardeşinin haline bak. Biraz bile utanmıyor musun?
Utanmak mı? Neden utanayım baba? Onun utanması gerekiyor. Zengin bir ailede evlenip kendini kurtardı. Daha ne diye kaçıyor? Hayatımı sen perişan ettin. Hayatımın daha fazla mahvolmasına izin veremezdim. Bu yüzden de Omkar'a her şeyi söyledim. Şimdi evine gidip ondan özür dile. Biz de rahatça yaşayalım.
Mega!
Baba!
Terbiyesiz. Ailemize bunu yapmanı hiç, hiç beklemiyordum. Üzgünüm ama keşke doğmasaydın Mega. Keşke tüm bunları yapmadan önce ölüp gitseydin de ailemiz daha mutlu olsaydı.
Hayır oğlum. Hepsi benim hatam. Hayatım boyunca Mega'yı güzel bir kadın yapmaya uğraştım. Ama anladım ki kalbine hiç dokunamamışım. Bu benim hatam.
Hepiniz bana hep üvey kızınız gibi davrandınız. Ve bugün bunları söylemeniz iyi oldu.
Kapa çeneni. Omkar'ın Mayura'ya ne yaptığını biliyor musun sen?
Anlamıyorum. Omkar Mayura'ya ne yapmış olabilir? Ona kendinden çok değer veriyor. Onu Mayuram, Mayuram diyerek şımartıp duruyor. Mayura'nın yüzünde küçücük bir lekeye bile dayanamıyor adam, anlıyor musun? Kadınlar böyle bir erkekle evlenmek için hayatlarını verir anne. Her şeyi yapar. Mayura da öyle birini buldu işte. Daha ne istiyor anlamıyorum. Rahat bir hayat varken kaçıp duruyor.
Mega!
Hayır baba. Başıma her ne geldiyse sırf senin şu güzelliğin yüzünden Mayura. Keşke o kafesten hiç çıkmasaydım. Ciddiyim Mayura. Biliyor musun sen Omkar gibi bir adamı hak ediyorsun. Çünkü bana geçmişte yaptıklarını şu an o sana yapıyor.
Bunu hak etmişti. Ben de gerekeni yaptım o kadar. Sizi anlamıyorum. Ben ne yaptım? Sadece onun aşkını ve sevgisini istedim. Sırf onunla birlikte olmak için her şeyimi ama her şeyimi verdim. Ama o beni hiç istemedi. Ben de ona hak ettiği şeyi yaptım. Piyush beni hiç sevmedi. Sevgimi anlamadı.
Hey! Sen Omkar'ın köpeğisin. Sakın oğluma havlamaya kalkışma. Yoksa seni gönderir. Beni anladın mı?
Bir dakika. Beni iyi dinle. Sakın bir adım daha atayım deme yoksa pişman olursun.
Kafeste olmana rağmen Mayura, yine lüks içinde yaşıyordun öyle değil mi? Güzelliğin yüzünden hayat sana gülüp duruyor. Daha ne istiyorsun?
Bak abla. O Omkar'ın kafasına taktığı güzelliğim var ya. Bak ona ne yaptı görüyor musun abla ha?
Sana resmen krallar gibi davrandım. Ama artık sana insan demeye bile utanıyorum mermer kralı.
Şunu sustursana. Aklını mı?
Sus. Sakın ona karışma.
Evet minnettarım. Beni sokaklardan kurtardın. Çünkü beni kullanacaktın. Bütün suçları bana atacaktınız veya sizin için birilerini ikna edecektim değil mi? Ama anladım ki sana yardım ederek büyük bir hata yapmışım. Mayura'yı şeytanın eline bırakmışım. Hani diyorsun ya aşk, sevgi falan, aslında onlar vahşet ve inadından başka bir şey değillermiş. Kadınların kullanabileceğin bir nesne olmadığını ne zaman anlayacaksın? Bütün dünya senin etrafında dönmüyor. Kurtul artık şu egondan ve kibrinden, anladın mı? Ona herkesten ve her şeyden çok inanıyorsun değil mi? Ama şunu sakın unutma ki Tanrı Mayura'ya ne yaptığını hiç unutmayacak. Erkekler kadınları vurur, yine erkekler kadınlara saldırır ve yine erkekler kadınları rahatsız eder. Hatta karakteri adına onları öldürebilir. Kadınların kontrol edebileceğiniz oyuncak değil de insan olduğunu ne zaman anlayacaksınız? Canın istediğinde oyna, canın istediğinde kır parçala. Onlar da birer insan, bunu sakın unutma.
Artık Omkar'la birlikte değilim. Kendimi özgür hissediyorum. Sonunda onun hapishanesinden kaçmayı başarmış oldum. Ama şu halime bak. <laughs> Mutlu musun abla? Bak sonunda hep hayal ettiğin şey gerçek oldu, öyle değil mi? Bak artık güzelliğim yüzünden kimse seni üzemeyecek ablacığım. İstediğin oldu mu söyle bakalım. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.